Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. KAP'ta yayınlanma tarihi 10. ayın 28'i, yani bugün saat 17 olan bir haber ile karşınızdayız. Evet, bugün Borsa İstanbul bildiğiniz gibi 28 Ekim dolayısıyla yarım gün açıktı. Saat 12'de kapandı. Yarın da tam gün kapalı arkadaşlar, 29 Ekim dolayısıyla. Evet, bist100 endeksi bu yarım günü 0.42, 37.32 puan artışla 8945 puandan kapattı. İşlem hacmi BIST 100'ün 24.56 milyar Türk lirası oldu. Bayrak EBT arkadaşlar saat 17'de taban sanayi, yani Bayrak EBT taban sanayi %200 oranında bedelli sermaye arttırımı için yönetim kurulu kararı aldılar. Bunu bizlere duyurdular. Evet. 47 milyon 125 binlik bir sermayesi var Bayrak'ın ve bu sermayeyi arkadaşlar %200 oranında 1 lira rüçhan hakkı kullandırarak bedelli sermaye arttırımına gitmek istiyor şirket. Evet, bu bir yönetim kurulu kararı. Henüz kesinleşmiş, netleşmiş bir durum yok. Bundan sonra Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılacak ve bu başvurudan sonra oradan gelecek olan karar netleşecek arkadaşlar. Evet, Bayrak EBT Taban Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi günü %1.72 değer kaybederek 18 lira 30 kuruştan kapattı. Bunu da belirtelim. Son bir ayda da %4.84 kayıp söz konusu. Şirket %200 oranında bedel sermaye arttırımı kararı almış durumda. Selamlar, saygılar hepinize. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.